Merhaba YouTube arkadaşlarım, herkesi selamlıyorum. Hoş bulduk sizleri Son Bilgiler kanalımızda. Arkadaşlar, yeniden sizlere ünlü oyuncumuz olan yakışıklı karizmatik beyimiz Erkan Meriç'in en son paylaştıkları fotoları toplayarak sizlere video haline salmışız ve sizlere sunuyoruz. Buyurun izleyin. Bizlere destek olmanız için kanalımıza abone olup like yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yepyeni videolarla her zaman karşınızda olacağız. İzlemede kalın. Yeni videolarımızı kaçırmayın. Hoşça kalın.